Evet arkadaşlar, bu videomuzda e, mevsimler ve iklim ünitesini tekrar edeceğiz çocuklar. Birinci üniteden başlayarak konuları sırayla tekrar edeceğiz. İlk ünitemiz mevsimlerin oluşumu ve iklim. Öncelikle mevsimler nasıl oluşuyordu onları bir hatırlayalım. Mevsimin oluşumunda iki temel olay etkilidir arkadaşlar. Birincisi dünyanın güneş etrafında dolanma hareketi yapması. Öbürü de dünyanın dönme ekseninin eğik olması çocuklar. İki e, faktör var. E, şunu unutmuyoruz. Şimdi e, dünyamız bir yıllık hareketi vardır. Güneş etrafında tam tur atması, yani üç yüz altmış beş günlük bir harekettir bu. E, bazen yaklaşır, bazen uzaklaşır güneşe. Güneşe yaklaşıp uzaklaşmasının mevsim oluşumuyla bir alakası yoktur kıymetli arkadaşlar, unutmuyoruz. Bazen şekil soruları geliyor arkadaşlar. Dünyamız tam dik değil, hafif sağa yatık biliyorsunuz. Eksen eğikliği diyoruz buna. Arkadaşlar dünya sağa yatık olunca tabii şu eksen etrafında dönüyor. Buna dönme ekseni diyoruz. Dünyamız batıdan doğuya doğru, yani saat yönünün tersinde döner. Tabii dünyamız sağa yatık olunca ekvator da sağa yatık oluyor. Burası ekvator oluyor arkadaşlar. Yalnız şu çizgi şurada gösterdiğim yer nedir? Dolanma düzlemidir. Çünkü dünyamız yatay bir şekilde güneş etrafında dolanır. Şu dikey çizgi ise dolanma düzlemine dik indiği için arkadaşlar yörünge ekseni olarak bilinir. İsteyen arkadaşım not alabilir. Şu çizgi yörünge eksenidir arkadaşlar. Hatta şöyle yazalım isterseniz. Evet. Evet. Bu kısım yörünge eksenidir. Arkadaşlar tutulum çemberi, tutulum çemberi ne derlerse tutulum çemberi şu dünyanın izlediği, güneş çevresinde izlediği dairesel yoldur. Bilginiz olsun. Arkadaşlar eksen eğikliği neyi etkiliyor? Bunları unuttuysak not alalım. Güneş ışınlarının bir yere geliş açısı yıl boyunca değişir. Bunu etkiler. Bunun sonucunda sıcaklık yıl içinde değişir, mevsimler oluşur. Bir noktadaki gölge boyunun yıl içinde değişmesini sağlar. Aynı anda farklı yarımkürelerde zıt mevsimlerin yaşanmasını sağlar. Arkadaşlar, ee, yıl içinde aydınlanma çizgisinin yerinin değişmesini sağlar. Aydınlanma dairesi nedir? Gece ile gündüzü ayıran sınırdır dünyamız üzerinde. Güneşin doğuş ve batış yerleri, saatleri ve ufuktaki konumu değişir. Yıl içinde gece gündüz süreleri değişir, uzunlukları değişir arkadaşlar. Eksen eğikliği ve yıllık hareketten dolayı. Arkadaşlar mevsimlik rüzgarlar oluşur, günlük değil bakın. Eğer günlük rüzgar oluşur deseydi onun sebebi başka. Onun sebebi dünyanın günlük hareketidir. Şu an yıllık hareket ve eksen eğikliğinden bahsediyoruz. Dönenceler ve kutup dairelerinin sınırları belirlenerek matematik iklim kuşakları oluşur. Tropikal iklim gibi.
Güneş ışınları dönenceler üzerindeki noktalara yılda bir kez, dönenceler arasındaki noktalara ise yılda iki kez dik açıyla gelir. Dönenceler dışına hiçbir zaman dik açıyla gelmez. Dönence nedir arkadaşlar? Onu da birazdan hatırlatalım. Ee, dönence, e, şimdi dünyamızda biliyorsunuz paraleller ve ekvatorlar vardır. Şey özür dilerim, paraleller ve enlemler vardır. Ee, dünyanın en büyük enlemi ekvatordur arkadaşlar. Biliyorsunuz. Kuzey yarımkürede arkadaşlar ee, en meşhur diyelim e, enlemimiz neydi? Yengeç dönencesiydi. Güney yarımkürede Oğlak dönencesiydi hatırlarsanız. Bu dönenceler arasına dik düşebiliyor. Ee, hem de yılda iki kez. O da ekinoks, e, ekinoks tarihlerinde sadece ekvatora dik düşüyor biliyorsunuz. Ama dönencelerle kutup noktaları arasına güneş ışınları hiçbir zaman dik düşmez. Bunu da unutmuyoruz arkadaşlar. Şimdi bu sonuçları niye bileceğiz çocuklar? Çünkü eksen eğikliği olmasaydı ne olurdu tarzında sorular geliyor. O yüzden önemlidir. Arkadaşlar bazen de şöyle sorular geliyor. Eksen eğikliği az olsaydı neler olurdu? E arkadaşlar eksen eğikliği az olsaydı genelde böyle maddelerde, seçeneklerde gördüğünüz zaman bir daralma, bir azalma ifadeleri görürseniz bu demek ki onun sonucudur diyebilirsiniz genel olarak. Yani ezberlemekte zorlanırsanız. Bunları eğer yanımızda yoksa mutlaka not alalım. Eksen eğikliği daha az olsaydı öncelikle güneş ışınlarının dik açıyla geldiği ekvator bölgesi daha dar olurdu. Gece ve gündüz süresi arasındaki farklar azalırdı. Yıllık sıcaklık farkları daha az olurdu. Orta kuşak alanı daha geniş olurken kutup ve ekvatoral kuşak alanı daha da dar olurdu. Güneş ışınlarının açıları ve gölge boyları çok az değişkenlik, değişiklik gösterirdi. Aydınlanma çizgisi daha az yer değiştirirdi. Bakın hep bir azalma, daralma gibi ifadeler var. Peki öğretmenim eksen eğikliği yirmi üç derece yirmi yedi dakikadan fazla olsaydı ne olurdu? O saydıklarımızın tam tersi olurdu. Onu ayrıyeten yazmıyorum. Yani bunu bilmeniz, tersini söylemeniz için size yeterlidir. Peki dünyada ekvatordan kutuplara doğru gittikçe neler değişir? Bunu da soruyorlar arkadaşlar. Birincisi dünyanın dönüş hızı azalır. Çizgisel hız diyoruz, ileride göreceksiniz. İkincisi dünyanın dünyaya gelen güneş ışınlarının düşme açısı küçülür. Çocuklar düşme açısının küçülmesi eğik açıyla gelmesi demektir. Öğretmenim en fazla kaç derecelik açıyla gelir? doksan derece çocuklar. doksanı geçemiyoruz. Tamam mı? Gölge boyu artar ekvatordan kutuplara doğru gittikçe. Güneş ışınlarının düşme açısı küçülür, eğik gelir. Eğik geldiği için gölge boyu artar. Eğik geldiği için sıcaklık değerleri düşer. Hatırlarsanız eğer ışını eğik gönderirsek birim yüzeye düşen enerji az oluyordu, değil mi? Dik gönderirsek birim yüzeye düşen enerji fazla oluyordu. Güneşin doğuş süresi ve batış süresi uzar. Arkadaşlar Ee, yani güneşin doğma süresi mesela örnek veriyorum yirmi dakikada doğuyorsa bir yerde az daha kutuba gidersen yirmi beş dakikada doğuyor. Anladınız mı? Batarken de aynı şekilde. Gece ve gündüz arasındaki zaman farkı kutuplara doğru gittikçe artar. Hatta kutup, tam kutup noktalarında altı ay gece yaşandığını ya da altı ay gündüz yaşandığını biliyorsunuz. Bu özelliklere de dikkat ediyoruz. Arkadaşlar dünyanın yıllık hareketi böyleydi. Günlük hareketi de kendi ekseni etrafındaki dönüşüdür. O da saat yönünün tersindedir. Günlük hareketin sonuçları nelerdir? Gece ve gündüz birbirini izler. Gece ve gündüz oluşumunu sağlıyor günlük hareket biliyorsunuz. yirmi dört saat sürüyordu değil mi? Günlük sıcaklık farkları oluşur. Bak eğer yıllık sıcaklık farkı deseydi yıllık hareket olacaktı. Ama günlük sıcaklık farkı derse günlük hareketin sonucudur. Unutmuyoruz. Bunun sonucunda arkadaşlar yani günlük sıcaklık farklarının oluşması sonucunda mekanik çözülme, basınç farkları ve günlük rüzgarlar, mesela meltem rüzgarları oluşur. Gün içinde gölge boyunun değişmesi günlük harekettir. Ama yıl içinde gölge boyu deseydi yıllık hareket diyecektik. İfadelere dikkat. Arkadaşlar yerel saat farklarının oluşumu yıllık hareketli değil günlük hareketle alakalıdır. Bunu da unutmuyoruz. Yön kavramı oluşur. Doğu, batı vesaire. O da günlük hareketin sonuçlarıdır. Bir ipucu verelim size. Sorularda gün içinde ifadesi geçerse günlük hareket akla gelecek. Yıl içinde derse yıllık hareket akla gelecek. Tamam mı? Arkadaşlar son olarak da mevsim oluşumuyla alakalı ee, şuna dikkat edelim. E, bu şeklin yorumu önemlidir. Arkadaşlar bir kere dünyamız sağa yatık olacak. Sola yatık çizerse e, şurada bir sıkıntı olmuyor da şu ikisi, şu iki tarih yer değişecek. Sağa yatık e, olacak dünyamız. Bu, burada gördüğümüz zaman biliyorsunuz kuzey yarımküre, kuzey yarımküre ve güney yarımkürede zıt mevsimler olacak. Arkadaşlar mevsim sıralamasında bir akrostişimiz vardı hatırlarsanız. İlkbahar ve sonbahar var. Yaz ve kış var. Sonbahar ve ilkbahar var. Kış ve yaz var. Sırasını karıştırmamak için İsmail Y K silgisini baş harflerini alıyoruz. K'ye kaybetti. Tamam mı? Bu şekilde e, not alabiliriz. Arkadaşlar biliyorsunuz kış mevsiminde güneş ışınları eğik açıyla gelir ve gündüzler kısa olur. Yaz mevsiminde güneş ışınları daha dik açıyla gelir ve gün, e, gün süresi gece süresinden daha uzun olur gündüz süresi. Arkadaşlar yirmi bir Aralık'ın özelliği nedir? İşte kuzey yarımkürede kış, güney yarımkürede yaz yaşanmasıdır. Burada sıcaklık değerleri takdir edersiniz daha düşüktür. yirmi bir Mart ekinoks tarihidir. Bu yirmi bir Aralık ve yirmi bir Haziran gün dönümü tarihleridir. yirmi bir Aralık kuzey yarımkürede en uzun gecenin yaşandığı tarihtir. Ondan sonra gece kısalmaya başlar. Hatta yazında en kısa olur. Yani şu gün dönümü tarihleri enlerin olduğu tarihtir. Bakın yirmi bir Aralık'tan yirmi bir Haziran'a kadar gece kısalıyor. Gece kısalınca gündüz ne yapar? O da uzar. Çünkü toplam sabit. Toplam yirmi dört saat olacak değil mi?
Güney yarımküre için de tam tersidir. En uzun gündüzdür. E, ta ki e, yirmi iki Aralık'tan sonra gündüzler kısalır kısalır. En kısa gündüzler nerede olur? yirmi bir Haziran'da olur. Ekinoks tarihlerinde gece ve gündüz süresi dünyanın her yerinde eşittir arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. Bir. İkincisi arkadaşlar, e, güneş ışınları yılda iki defa dik düşüyor ekvatora ve ekinoks tarihlerinde düşüyor. E, yengeç dönencesine, yani kuzey yarımküredeki yengeç dönencesine yirmi bir Haziran'da dik düşüyor. Güney yarımküredeki oğlak dönencesine yaz mevsimi de yani yirmi bir Aralık'ta düşüyor. Bunları da hatırlamış olalım değerli arkadaşlar. Birim yüzeye düşen enerjinin en fazla olduğu mevsim yaz mevsimidir. Birim yüzeye düşen enerjinin en az olduğu mevsim de kış mevsimidir diyoruz. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere değerli arkadaşlar.